Tamam.
Evet, başlayabilirsiniz.
Ben iki çocuk babasıyım. Her çocuk, her, her baba, anne çocuğunun kahramanıdır. Ve ben bu beş aylık süreçte çocuğuma hiçbir şekilde gün yüzü göster, refah gösteremedim.
Hı hı.
Okula gidiyorlar, okuldan biliyorsun projede veyahut da bir güne bir yere gitmek istiyorlar, gönderemiyorum.
Ekstra bir evet.
Ve çocuğun içinde gupte kalıyor bunlar.
Hı hı.
Ben çocuğuma yetemedikten sonra benim babalığımın ne önemi var?
Hı hı.
Biz sermayenin altında eziliyoruz şu an. Yoksulluğun altında, çok altında, diplerde geziyoruz, eziliyoruz.
Şu an maaşlar ne kadar ortalama?
Ben yirmi altı bin lira alıyorum. Ev, kendi evim olmasına rağmen her aya eksi on bin lirayla başlıyorum. Eksi on bin, yirmi bin lirayla başlıyorum.
Hı hı.
Ama bugün şu anda beş aydır uçan kuşa borcumuz var.
Hı hı.
Biz haklarımızı talep ediyoruz. E tabi bunda patron tarafı vergiyi bahane ediyor, geç, e, batmayı bahane ediyor ama cebinde fazlasıyla var.
Hı hı.
Yani günde ayda yüz milyon dolar kazanıyorsa beş yüz bin lirasını işçiye verim, gerisi bana kalsın diyor. Biz buna karşıyız. Ve grevimizi o yüzden sonuna kadar sürdüreceğiz.
Hı hı. Sendikalı olmak hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Sendikalı olmak, bu ayrıcalıklı sendikalı olmak birleştirici güçtür. Ben ilk defa sendikalı bir yerde çalışıyorum. Yani ilk defa da ilk grevim bu benim.
Hı hı.
İlk grevin heyecanı var. Ve sendikasız yerde çalıştığımızda patron yüzde beş yiyorsa mecbur kabul ediyordu. Hiçbir şey çıkarmıyor.
Hı hı.
Kabul etmeyene kapıyı gösteriyor. Ama burada öyle değil. Sendika sonuna kadar arkanda duruyor. Sendika geliyor bize danışıyor. Bir taslak oluşturduk biz. Ve bu taslakta ne patronu zorlayacak ne bizi kötü duruma, yoksulluk, yoksulluk sınırının altına düşecek bir şey değil.
Makul sınırlarda.
Yoksulluk sınırında tutacak bir şey. Yani ben bugün yüzde doksan beş en son yüzde doksan beşe kaldı. yüzde doksan beşi verdiğimde elli bin lira olacak. elli bin lira beni bir ay en kötü çocuklarıma rahat refah içinde yaşatacağım bir hayat sağlayacak bana. Yani bunun üstü bir zenginlik hayal etmiyoruz.
Hı hı.
Biz her gün demiyoruz, her gün evimize etkisin. Artık et, kasabın önünden geçemiyoruz. Kasabın önünden geçer, hak getire.
Peki e, işçi olan başka insanlar da var. Türkiye'nin dört bir tarafında başka grev yapanlar da var. Onlara neler söylemek?
Ve ben herkesi sendikalaşmaya davet ediyorum buradan. Sendikalaşmak kötü bir şey değil. Bazı bizim eski kafalar, yani eski kafa, eski topraklar, eski çağ insanları sendikayı korku olarak görüyor. Bir örgütleme, yani farklı bir şey görüyorlar. Öyle bir şey değil. Sendika senin hakkını savunmaktan bir şey yapmıyor. Hükümete karşı gelmiyor, kimseye karşı gelmiyor. Sendikalaşmak senin sadece hakkını koruyor.
Hı hı.
Senin var olan hakkını patrona karşı koruyor. Bunda siyasi, siyasi bir dava yok. Başka bir dava. Sadece işçi davası var. Bütün işçi sınıflarını ben sendikalaşmaya davet ediyorum buradan. Sendikalaşmayan insan ma- maalesef ki patronların hükmü altında ezilmeye devam edecek.
Hı hı. Bu kısa sürelik tecrübenizde bunu gördünüz.
Ben bunu gördüm. Bu iki senelik buradayım.
Hı hı.
Ben daha önceki iş yerimde sendikalaşmaya, yani örgütlemeye çalıştık. otuz otuz beş kişinin çıkarınca bütün işçi ekmeği düşünerek korktu. Sendikalaşmayı getirtmediler. Ama sendikalaşmak her zaman iyidir.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Sağ ol.